Osmanlı padişahlarını genelde elde ettikleri büyük başarılarıyla tanıyoruz. Peki bu onları gerçek manada tanımamız için yeterli mi? Onları daha yakından tanıyabilmek için belki de söyledikleri sözlere bakmamız gerekebilir. İşte Osmanlı padişahlarının aynı zamanda birer bilge ve vizyon sahibi liderler olduklarını ispatlayan sözlerinden bazıları. Sultan ikinci Selim. Şehzadeliği döneminde babası Kanuni Sultan Süleyman Han'dan sonra tahta kimin geçeceği tartışmaları sırasında söylediği söz. Abim Mustafa'yı ordu tutuyor, kardeşim Mehmet'i babam tutuyor, küçük kardeşim Bayezid'i annem tutuyor. Ben ne yapayım? Bari Selim fakiri de Allah istesin. Yarının sahibi var. Sultan üçüncü Murad. Rivayete göre Sultan üçüncü Murat bir gün uyandığında havanın aydınlanmış olduğunu görür ve sabah namazını kaçırdığı için büyük üzüntü duyar. Bu üzüntüyle şu ilahiyi söylemeye başlar. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan, Azrail'in kastı canadır, inan, uyan ey gözlerim, gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Semavatın kapılarını açarlar, alemlere rahmet suyun saçarlar, seherde kalkana hülle biçerler, uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanırlar cümle kuşlar, dillu dillerince tesbihe başlar, tevhid eyler dağlar, taşlar, ağaçlar. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Bu dünya fanidir sakın aldanma, mağrur olup tacu tahta dayanma, yedi iklim benim diye güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim, Murat kulun, suçumu affet, suçum bağışlayıp günahım refet. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Sultan üçüncü Mehmet. Estergon Kalesi ve Vişegrad gibi önemli kale ve şehirlerin Avusturyalıların eline geçmesi üzerine durumun kötüye gittiğini anlayan Sultan üçüncü Mehmet'in devlet ricaline hitaben yaptığı konuşma. Ceddimiz, devletimizin kurucusu Osman Gazi Hazretlerinden, büyük dedemiz Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bütün padişahlar askerin önünde sefere çıkmışlardır. Dedemiz Sultan ikinci Selim'le cennet mekan pederimiz Sultan Murat bu usulü bozdular. Biz dahi başlangıçta seferi paşalarımıza ısmarlamakla hataya düştük. Asker evlatlarımız bizi başlarında görmek isterler. Kararımız odur ki yakında sefere çıkacağız. Hazırlıklar tamamlansın. Küffara haddini bildirmeye gitmek gerekir. Sultan üçüncü Mehmet'in sefere bizzat çıkmak istemesi üzerine kendisine karşı çıkan annesi Safiye Sultan'a cevabı.
Valide, biz Sultanoğlu Sultanız. Kullanmayacaksak Eyüp Sultan Camii'nde bu kılıcı niçin kuşandık? Kararımız karardır, sefere çıkacağız. Taht uğruna devleti feda etmeyiz. Sultan birinci Ahmet. Sultan Ahmet Camii'nin inşası sırasında Mısır'da Sultan Kayıtbay Türbesi'nde bulunan Peygamber Efendimizin ayak izini getirten Sultan birinci Ahmet, caminin inşaatı tamamlanınca Nakşi Kadem'i bu camiye koydurmuştur. Aynı gün gördüğü rüyada Sultan Kayıtbay'ın kendisinden davacı olduğunu görmüş ve Peygamber Efendimizin Nakşi Kadem'inin derhal geri gönderilmesini hükmetmiştir. Daha sonra bu olay üzerine bu sözleri söylemiştir. No ola tacüm gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Resul'ün. Gül-i gülzari nübüvvet o kadem sahibidir. Bahtiya, durma yüzün sür kademine o gülün. Sultan ikinci Osman. Sultan ikinci Osman Han'ın tahtından indirilmesinden sonra Yedikule zindanında boğulmasından önce söylediği sözler. Görün dünyanın halini. Dün sabah cihan padişahıydım, şimdi üryan kaldım. Esvap ve malımın haddi hesabı yokken şimdi on akçelik bir arakiyeye gücüm yok. Merhamet edip halimden ibret alın. Dünya size de kalmaz. Aynı olayda Sadrazam Davut Paşa'ya söylediği söz. Hain, ben sana neyledim? İki defa canını bağışlayıp üstüne üstlük bir de makam sahibi ettim. Bana bu düşmanlığın nedendir? Alçak. Sultan dördüncü Murat. Sultan dördüncü Murat, Sadrazam Hafız Ahmet Paşa'nın ve yakın dostu Musa Çelebi'nin linç edilmesinde parmağı olan Topal Recep Paşa'yı idam etmeye karar verir. Saraya çağırdığı paşayı cellatlara teslim ederken, daha önce ayak divanına çıkarken, kendisine abdest alarak kulun karşısına çıkmasını tembihlemesini de unutmadığından ona şu sözleri söylemiştir. Gel beri topal zorbabaşı, bire kafir, abdest al. Bağdat'ı fetheden Sultan dördüncü Murat Han'ın söylediği söz. Bağdat'ı almaya çalışmak, Bağdat'ın kendinden daha mı güzeldi ne? Bağdat'ın fethinde önemli bir yeri olan Sadrazam Tayyar Mehmet Paşa, kuşatmanın son gününde elinde kılıçla serden geçtilerin önünde kulelere doğru yürürken aldığı kurşun yarasıyla şehit olmuştu. Tayyar Mehmet Paşa'nın ölümüne çok üzülen Sultan dördüncü Murad'ın, "Ah Tayyar, Bağdat gibi yüz kaleye değerdin. Allah taksiratını af ve cennette ruhunu nura gark eyleye" dediği nakledilir. Sultan dördüncü Murat, ayaklanma çıkaran isyancıların saraya gelerek Sadrazam Hafız Ahmet Paşa'nın kendilerine teslim edilmesini istemeleri sonucu zorbaları yatıştırmak ve onlarla anlaşmak için ayak divanı kurmuştu. İsyancıların bir türlü sakinleşmemesi üzerine Sadrazam Hafız Ahmet Paşa, askerin yatışmayacağı, hatta sonunda işin Sultan dördüncü Murad'ın tahttan indirilmesine kadar gidebileceği endişesiyle askerin ortasına atıldı ve dövüşe dövüşe öldü.
Rivayete göre Hafız Ahmet Paşa, isyancıların arasına atılmadan önce, "Padişahım, canım senin yoluna fedadır, yeter ki beni sen öldürme. Bırak onlar öldürsün ki şehit olayım," demiş. Bu duruma sinirlenen Sultan dördüncü Murat ise şu sözleri söylemiştir. Allah, peygamber korkusu bilmez alçaklar. Unutmayın ki intikam gecikir ama asla yaşlanmaz. Sultan dördüncü Mehmed. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Viyana üzerine yaptığı seferi haber alan Sultan dördüncü Mehmed'in bu durum karşısında söylediği söz. Kastımız Yanık ve Komaran kaleleriydi. Viyana kalesi dilde yoktu. Paşa ne acayip saygısızlık edip bu sevdaya düşmüş. Hoş imdi Hak Teâlâ kolay getüre. Lakin önceden bildireydi rıza vermezdim. Sultan ikinci Süleyman. Tahta çıkışından birkaç ay sonra Belgrad Kalesi'nin düşman eline geçmesi üzerine Sultan ikinci Süleyman bizzat ordunun başında sefere çıkmak istedi. Fakat hastalığı sebebiyle bu isteği gerçekleşmedi. Belgrad'ın kaybedilmesinden dolayı oldukça üzgün olan Sultan ikinci Süleyman'ı teselli etmek isteyen Şeyhülislam'ın "Ne yapabiliriz sultanım, emir büyük yerden" demesi üzerine söylediği söz şöyledir. Emir Allah'ındır. Lakin kulların hiç hatası yok mudur? Andımız olsun ki Belgrad'ı düşman eline komayız. Velakin orada kılıçtan geçirilen, katledilen binlerce Müslüman için ağlarız. Sultan ikinci Ahmet. Sultan ikinci Ahmet'in tahta çıktığında söylediği söz. Ben saltanata talip değildim. Allahü Teala fazlı kereminden bu aciz kuluna nasip eyledi. Bu nimetin şükrünü eda edemem. Sultan ikinci Ahmet, Köprülüzade Fazıl Mustafa Paşa'nın Salankamen'de şehit düşmesi ve ordunun dağılması üzerine Arabacı Ali Paşa'yı sadrazamlığa tayin etmiştir. Sultan ikinci Ahmet, Arabacı Ali Paşa'yı sadrazam yaparken ona özellikle ordunun başına geçerek askerleri toparlamasını ve düzene sokmasını şart koşmuştur. Bu şarta rağmen yeni sadrazamın sefere çıkmadığını öğrenen Sultan ikinci Ahmet şu sözleri söylemiştir. Bak paşa, sana devlet işlerini doğrulukla yapasın, harbe gidesin dedim, gitmedin. Hizmetinde bulunan çalışkan kulları yakasından tutup zorla dışarı atmak cesaretini gösterdin. Ağalara araba gönderdin, Yeniçeriler ayaklandı dedin. Ben de zorba aradım. Meğer zorbaların başı senmişsin. Sultan ikinci Ahmet, Sakız Adası'nın Venedikliler tarafından işgal edilmesi üzerine hayal kırıklığına uğramış, Belgrad'da bulunan Serdar-ı Ekrem Ali Paşa'ya bir hattı Hümayun ile hitaben şunları söylemiştir. Madem ki Sakız düşman elindedir, bütün Ungurus memleketini fethetsen makbulüm değildir. Sakız Adası'nın işgali üzerine gönderdiği son hattı Hümayun'da devamla üslubunu sertleştirerek şöyle söylemiştir. Sakız ahvali derunumu yaktı. Teshiri muradımdır. İcap edenlerle görüşüp ne yapmak lazımsa bildiresin. Bu kış sakız elde edilmezse şöyle bilin ki bütün reisleri katlederim.